Merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Çıkacak şimdi.
Bütün olacağını
Videodan öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın.
kaçmanız gerek. Yürümeye devam etmek zorundasınız.
Ve bildirimleri de açın.
Diyebilir. Yaratık geldiği zaman sizi uyaracak.
Evet. Onunla diyelim Fendigamel. Bu emoji atma ya. Neyse. Eminim impostor olayım. Ben impostor olmayı daha çok seviyorum. Hadi. Hadi crewmate çıkmasın.
Ben korkmamak için
Ya crewmate çıktım.
gözünü kapatmak
Kazanıp birinci olanlar ise bir şekilde kazandım, birinci oldum yazabilir.
İki impostordan crewmate çıktım ya.
Sonlarda yanan eğlenecek bakmaya gidiyor.
Yaratıklar geldiği zaman seni uyaracağım. Fakat bazı yaratıklar sen bırakmak bile gelebilir.
Üç kere olsun zorlarda değil mi?
Evet. Şimdi Emoş atma gari, döverim seni bak çok pis.
Dikkatli olmalısın. Yaratıklar ise sesleriyle geldikleri
Emoş dövülmek istemiyor. <laughs> Abi görevde yapamaz. Aa, atma gari.
anladıysan başlayalım.
Ben kırmızıdan çok şüphelendim.
Terk edilmiş karanlık dibine girmeye devam edin.
Red. Tamam. Kırmızı diyorum. Kırmızı. Bak kırmızı oyundan çıkmış. Red dedim ama oyundan çıktı. Blue.
Ben korkmadım. Sen gözünü kapatmayı
Blue diyelim. Ki kimin olduğunu anlamayacak. Oğlum basamıyoruz. Dokunmatayım. Basamadık. Basamıyoruz.
Aman nani? Onu sen de biliyorsun. Adam kadın.
Ben suçlayamıyorum arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum.
Allah belamı verdi. Verdi.
Yavaş git gari.
Ben üstünde de mi yeşil takım yok mu?
Uy.
Efendim. Yeşil takım yok mu?
Evet. Kimse gitmemiş.
He, değiştirdim bunları.
Evet. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Koş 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 koş.
Elimi içime kapı açamıyorum.
Koş.
Dikkatli olun.
Tamam alalım, alalım. Hadi.
Ben gözümü kapatmadım.
Hayattaysan tebrik ederim.
Aha yavaş.
Hayatta olman gerek çünkü bu daha başlangıçtır. Şimdi birazcık soluklanın. Size yeni bir bilgi daha vereceğim. Bazı yaratıklar gelince ses çıkartır. Fakat her çıkartılan ses doğru ses olmayabilir. Yani her ses geldiğinde bu yaratık gerçek anlamına gelmez. Duyduğunuz sesler bazen yanlış alarm olabilir ve dikkatli olmalısınız.
Evet, ben onu suçladım.
Her an, her saniye yaratıklar gelebilir ve ne zaman geleceği de belli olmaz.
Ben bildiklerimi yazayım. Çanta yazdım. Evet.
Korkmayın.
Çanta yazdım.
Ben sizi yine haberdar edeceğim. Haber vermezsem
Evet. Imposter. Kim imposter diyor?
o yüzden siz yine de dikkatli olun.
İki imposter var oyunda. Onları bulacağız.
Bu videonun sonuna kadar korkmamanız gerek yok.
Evet. Beni de suçlamışlar.
Korkarsanız oyunu kaybedersiniz.
Demek ki kimse gitmedi oyundan. No, ip kimse gitmedi yani. Hala kim imposter var. Imposter. Korktum diyor birisi de. Korktum mu diyor, korktum mu diyor. Korktum diyor. Birisi de.
Evet, korkunç değil.
Kaybettik.
Kapıya bakınca ormandan yürümeye devam edin.
Kaybettik arkadaşlar.
Çevrenizi ve etrafınızı kontrol edin.
Hoşça kalın ve